Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyun'a hoş geldiniz. Bugün çılgın bir okuldan kaçma oyunu oynayacağız Roblox'ta. Bakalım Exam dersten hocamız bu muymuş? Oğlum bu ayakta uyuyor lan. <laughs> Ben uyuyorsa yapacak bir şey yok yeni. Kaçabilirim o zaman. Aa, Mon diye bir tane kız var. Oğlum bunun boyu çok ufak değil mi la? Ayakları yerin dibine girmiş. Allah'ım bu oyunda mı bozuk yoksa? Az önce bir oyun oynadım. Yarım saat oyun oynadım. Bozuk yani, yapacak bir şey yok yani. Taşımak için tıklayın ve sürükleyin. Alalım. Gel buraya. Gel buraya. Sürükleseydik. Neyse bu kadar da yeter herhalde. Üstüne basar çıkarız. Oğlum okul diyorlar, hiç okula da benzemiyor ki burası. Oyunun adı okuldan kaçmıydı, exam'dan kaçmıydı. Öyle bir şey yazmışlar ama İngilizce. Bilmiyorum. Ha, dersten kaç. Sınavları çalmayın, sınavları çalmayın. Aa, anladım. Sınav sorularını çalıyoruz galiba. <laughs> Yüz alacağım. Allah, kimin çaldığını da belli değil. Ama çalındığını bilirlerse o zaman sınav yapmazlar ki. En azından soruları değiştirirler bence. Bakayım. Oha, platform yukarı çıkardı beni. Ne işe yaradı ki bu şimdi? Oğlum nereye kadar gideceğim ki ben böyle? İndiriyorum. Aa, yerin dibine mi gireceğim? Ben mi indiriyormuşum bunu? Oğlum ne biçim bir asansör lan hayatım. E, gördüm ben <laughs> ama asansör. Resmen ben kontrol ediyordum yani. Değerli dostlar, buradan kaçmamız için sizin desteğine ihtiyacım var. Rica etsem bu videoyu likelayabilir misiniz? Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Bir de abone olursanız sevinirim. Abone olduysanız da çinden çalınan bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel, devam. Aa, yerin dibini boyladım, yetmiş bir parçaya bölündüm. Hayır, olmamalıydı. Ben başarısız bir porsuk olmamalıydım. Doğru yöne mi gidiyorum acaba? Yani bazen kamera tam tersten başlıyor. Bence doğru yerdeyiz gibi. Ya. Kim dedi lan doğru yer diye? Tam da ters yerdeymiş. <laughs> Oğlum kendi kendimle iddialaşıyorum. Kendi kendimle yaptığım iddiayı kaybediyorum. Deli olacağım ya. Allah'ım niye böyle bu ya? Allah kafam tosuyor ya. Bu biri, bu biri diye bir adam var burada. Bu, bu, bu yanmamak lazım. Çok kötü bir yer burası. Oğlum zormuş bu oyun ya. Vallahi kolay değil. Işıkları takip et. Işıkları takip et. Sanki başka gidecek bir yer var. Ha, ama mantıklı yani. Allah razı olsun. Güzel bir levha yani. Işıkları takip et derken bundan bahsediyorlarmış. Bir tane daha soru kitapçığı buldum. Işıkları takip ederek çıkış yolunu buldum. Bak şimdiye kadar gördüğüm en muhteşem ipuçlarından birisiydi yani oyunlarda yani. Resmen dedi ki oğlum bu tamamen benim kontrolümde lan, ne biçim ilginç bir şey bu. Dıklıyorum aşağı iniyor, dıklıyorum yukarı çıkıyor ya. Ne biçim garip garip şeyler ya. Bu kalemleri tosarsam mort çekerim büyük ihtimal. O yüzden kalemlere tosmuyorum. Oğlum benim ne şansım, ben hangi okula dershaneye gitsem bütün her yere lav basmış oluyor yani. Ne biçim iş lan, her yer lav var, sütler var. Aha, lavlı süt. Lavlı sütle güzel puding olur ha. Sıcak, beleş. Oh, doğalgaz masrafı da yok, beleş. Çok iyi lan, çok mantıklı geldi bana niyeyse. Aa, burada. Aa, oh, bunu da ben kontrol ediyormuşum. <laughs> Oğlum, Porsuk oraya gideceksin oğlum, yukarı çıkmayacaksın. Hocamız bu muymuş? Hocam kusura bakmayın, sorularınızı aldım ama yani iyi bir niyetle aldım. Öğrenciler yüz alsın, ne olacak yani? Yani sıfır alsan ne, yüz alsan ne? Bastım düğmeye. Aa, adama bir şey oldu la. Hocam yani Bilal taplarınızı almış mıydınız?
Ben de kalp krizi geçiriyor sandım da adam uyumuş kalmış la. Oğlum böyle hocam olur. Go- Gobe, koca gobe ile beraber. Ya ben o tuşa bastım da. Bastım mı ki la? Yani bir yer açılsaydı bari. Yani hiç gidecek bir yer varmış gibi duruyor mu? Bunlardan birine gireceğim herhalde. Doğru olana mı gireceğim? Ne yapacağım anlamadım ki. Gizli bir tünel mi var? Hiç ipucu ipucu da yok. Aynalardan biri gizli tünellerden biri mi? Bugün ya oynadığım oyunlar niye hep böyle ya? Yemin ediyorum bugün oynadığım oyunlar niye hep böyle anlamadım ki. Benim göremediğim atladığım bir şey mi var? Hocam iyi misiniz? Hocam kalkın da yolu söyleyin kardeşim. Ben burada kaldım. Geldiğim yönden geri mi dönsem acaba? Belki o düğmeye bastıktan sonra bir yer açılmıştır. Yani muhtemelen öyle bir şey olmuş olabilir. Sütlerin olduğu yerden gelmiştik. Tam da öyle olmuş. Buradan yol açılmış. Güzel. Kendi kendimize bir şeyler beceriyoruz. Anlamadım ki. Oyunun kendi yapması gerekirken üç beş tane levha atsalar iyiymiş. Vallahi bak kendi kendimi aşağı yukarı indiriyorum. <laughs> Çok ilginç. Hiç daha önce böyle bir oyuna rast gelmemiştim. Kitabı da alayım lan gelmişken. Hocam ne oldu, el kol sallıyorsun oradan? Spor mu yapıyorsun? Az önce uyuyordun. Eyvah, hangisi acaba? Bence ortadakidir. Hangisi? Bence kesin mavi ya. La oğlum hep böyle sonuncu yüzde otuz üç nokta otuz üç nokta bilmem kaç küsür hep şeyim var. E, şans oranım var. Hepsinde de en sona kullanmak zorunda mıyım ben ya? Allah Allah, ne biçim bir şanssız insan evladıyım ben, porçukum ben ya. Ne diyor? Taşımak için sürükleyin diyor. Kendi kendimi götürüyorum. İlginç. Vallahi güzel bir yetenek yani. Granitler var. Düğmeye bastım. Platform açıldı. E bu ne olacak? Bu da kendi kendine açıldı. Buna tıkla diyor. Tıkladım. Lan! Oğlum bir an buhar beni yakacak sandım. Sonra öyle olmadığı anlaşıldı. <laughs> Sonra buhar beni püskürttü yukarı doğru. Aa bunlar ne? Bulmaca. Ya kardeşim tamam da. İyi de. Ya nasıl geçeceğim ki ben buradan? Şöyle yapsak alttan geçebilir miyim? Lan resmen aklımınla oynuyorlar ya. Yemin ediyorum. Şöyle yapsak geçer miyiz? İyi iyi. Biraz saçmaydı ama yapacak bir şey yok yani. En azından geçtik. Ge- geçemeyebiliriz yani. Çiçekli böcekli. Allah'ım Minecraft'ta döndü burası. Minecraft'tan güzel ama. Minecraft'ın grafiklerini sevmiyorum. Burası güzelmiş. Burası daha iyi. Grafikler çok güzel. Oğlum yukarıda bir şey var lan. Birisi saray yapmış kendisine. Roblox'un kralı mı? Kral Roblox mu yaşıyor orada? Ben gideyim, ben kral olayım orada. Ben yaşayayım orada. Orayı beğendim ben. Havadar, gökyüzü, serindir orası. Eyvah! Ulan kitabın üstüne basıp düştüm ya, bir dakika. Bir sefer dikkatli olacağım. Bir sefer kitaplara basıp düşmeyeceğim. Güzel, gene düşmedim. Tamam. Ee, burada ölmez miyim ben? Lan az önce ölüyordum. Yerin altına mı gideceğim? Oha niye yüzüyorum be? Valla. Oha oha bu ne oğlum?
Arkadaşlar yani biraz sonra nefesimi tutarak mortu çeker miyim bilmiyorum ama şu ana kadar bir sıkıntı olmadı. Porsuk hadi oğlum, en azından oyun o kadar baklı, baklı bir oyun değil yani. Oyunu yapan iyi yapmış. Yetenekli, güzel. Patronu yenmek. Etkileşim. Bazuka. Hocam kusura bakmayın, size kartop atıyorum. Size kartop ataraktan sizi etkisiz hale getirip ben sizi ebediyen uykuya sevk edeceğim. Siz çok uyumayı seviyordunuz. Ben sizin acılarınıza son veriyorum. Senin pantolonuna da şöyle kartopuyla birazcık. Oha oha o ne lan? Hocaya bak lan, büyücü çıktı. Oğlum bunun gözlerinden lazer çıktı lan. Hoca değilmiş lan bu, uzaylıymış. İyi bak. Yıllardır güvendiğimiz, ders anlat dediğimiz hocamız uzaylı çıktı. Gözlerinden lazer çıkmaya başladı bunun. İyi bak. Hocam oğlum hızlanmaya da başladı sanki bu. Oğlum gitsene lan buradan. <laughs> Ne oldu la? Ha? Ne oldu Trinki? Öldün mü? Zavallı hocamız. Ah ah gitti, can çekiyor. Neyse canım, kartopundan kim ölmüş hocam ya? Siz de abartmayın Allah'ını seversen. Bakayım bir. İyi misin? Ana! Ne oldu lan? Allah Allah. Adam ölü adam beni ortadan kaldırdı la. İlginç yani. Vallahi şaşırdım ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam öldü dirildi lan bir daha. Vallahi bir daha dirildi. Hocam var ya siz de çok tehlikeliysiniz. Oğlum var ya uzaylılar adama ikinci bir şans verdiler. İkinci şans yarışmasından herkese merhabalar. Hocam yani siz dersinizi almadıysanız biz Porsuk Bin Şampuan takipçileri olarak sizin dersinizi bildirmeyebiliriz. İkinci kere dersini bildireceğim. Gözlerinden lazer çıkıyor. Alttan da böyle kırmızı lazer atıyor ama sıkıntı yok. Hocam ebediyen bir sefer garanti yollayacağım seni. Hadi arrivederci. Kendine çok iyi bak. Gittiğin yerden selam söyle. Bana mektup atarsın, ben gidiyorum. Vallahi bir daha durmayacağım burada ya. Başımı araba geçmesin lan. Benim belli olmuyor, her şey çıkabiliyor. Ne diyor? Diğer o diyor. Başka oyunlarından varmış. Aa kaydırak. <laughs> Porsuklar lan, oradan gitmeyecek. Arkamda bir şey var lan. Aa kitapmış. Bir kitap daha alayım giyeyim. Kaydıran benim bildiğim buradan binilir. Evet. Ya kuba yapıştım. <laughs> Bu neymiş? Buradan çıkacağım. Bir şey yapacağım. Buradan diğer obiye geçiyor. Diğer obiye geçmeden önce şunu bir deneyeyim. Oğlum bunu başkası döndürmüyor muydu ya? Ben kendi kendime döndüremem ki. Ne salıncak? Lan birisi beni sallasın. Değerli dostlar, beni sallamak ister misiniz? Rica etsem beğenerek sallayabilirsiniz desem olmaz. <laughs> Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyorum. Bay bay.